Evet arkadaşlar, listemizi hazırladık. Arabamızı aldık. Sırt çantamızı da aldık. Fazla bir şey alırsak diye. Ve alışverişe gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Başlayalım.
Okey, hadi.
Alıyor mu? Devam ediyor mu?
De, şimdi aldım ha.
Gidelim. Şimdi kameraman değişme vakti. Ver bana istiyorsan ben devam edeyim. Heh, tamam böyle. Gidelim. Bunu sen çek. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Alışverişe gidiyoruz. Arabada gidiyoruz. Alışveriş arabası. Sırt çantası da aldık. Neden böyle gidiyoruz? Araban var, niye arabayla gitmiyorsun derseniz eğer, ben de size cevap olarak şunu söyleyeyim. Ben daha önce de belirtmiştim. Buralarda park yeri problemi var arkadaşlar. Gerçekten. Şimdi gittiğimiz yerde de araba için park bulamıyoruz. Geldiğimiz zaman zaten park yeri yok. Onun için arabayı hiç yerine kımıldatmadan her yere yürüyerek gidiyoruz. Yani arabamız Allah'tan var yani. Tabii ki maskemizi takıyoruz. Takalım maskemizi de başlayalım. Evet, hazırız.
Evet, yoğurt alalım. Dört tane elli beş kuruş. Tanesi yarım kilo. Evet arkadaşlar. Yarım kilo. Dört tane bundan alalım. Süt alacağız şimdi. Bir litresi seksen sent, üç buçuk yağlı. Evet, bundan da yine dört tane alalım. Dört tane. Bu da tamam. Evet arkadaşlar. Onlu yumurta. En boy bir elli dokuz. on tanesi. Evet. İki, bu ne kadarmış? X X L. Ama bio. Pahalı mı geliyor Onur? Yazmıyor değil mi fiyat? Bakalım kırık var mı? Yok. Kırık yok içinde. Evet. Dört tane normal boy yumurta. Arkadaşlar yedi yüz elli gram kaşkaval. üç doksan dokuz. Kaşar peyniri. Çok lezzetli gerçekten. Ondan da şimdi ihtiyacım yok. Aldım ama şimdi göstermek için. Bunlara. Vay makarna. Ne aldım? Şu Penne Rigata'dan aldım. altmış beş sent. Yani. Aslında burada da zamı gelmiş değil mi Onur? Burada da bu kadar değildi. altmış beş sent mesela. Sen bundan iki tane alayım, bir de Türk bakkalına bakalım. Eğer aynı fiyatsa bizim kendi makarnamızdan alırız. Neyse iki tane alalım dursun şimdilik. Boşa gitmesin. Evet. Türk firmaları kazansın değil mi kardeşim? Aynen. Arkadaşlar bir şey göstereceğim size. Bak Yamaha'nın Keyboard org var burada. İlgilenenler için. Gerçekten bana uygun geldi. Hanıma sordum, o ilgileniyordu şeylerle. Almaktan vazgeçti gene. Tuvalet kağıdı alıyoruz arkadaşlar. Şöyle sekiz, üç kat yüzde yüz e, kağıt olanlardan. iki on beş arkadaşlar. Evet, şimdi geldik muz. doksan dokuz kuruş. Bundan alalım iki kilo kadar. Ekmek lazım. Ekmek alalım. Yarım kilosu altmış dokuz sent. Şöyle siyah ekmeklerden iki tane alıyoruz.
Evet, burada çeşitli ekmekler var. Değişik, gördüğünüz gibi. Biz ondan. Evet, şimdi domates alacağız. bir yetmiş dokuzmuş. Bunu aşağı yukarı bir kilo iki kilo kadar domates alalım. Iceberg yetmiş dokuzmuş arkadaşlar. Ondan da alacağız bir tane. Evet arkadaşlar, dedi ki hanım ben ork çalacağım. Bana ork al dedi. Evet, hanıma bir ork aldık. Bakalım çalabilecek mi? Daha o da yeni başlayacak ama bir yerden başlamak istedim. Evet, ketçaplar yetmiş dokuz sent tanesi. Çeşit çeşit acılısı var, normali var. Biz gerçi şundan alıyoruz. Körili. Şu ketçaptan alıyoruz. Olurum şundan al babam. Aynen. Başka ne lazımdı bize? Mayoneze. Bir tane de mayonez al istiyorsan. O yalnız o remolade. Oradan açın mayonezi. Tamamdır. Evet arkadaşlar, çiçek yağı. Bir litresi bir otuz dokuz dediğim gibi. Bu da şey evet, yani çiçek yağı da değil. Ters koymuşlar herhalde. Rapsol bir kırk dokuz. Hepsi Rapsol bunun. <laughs> Yanlış mı koymuşlar? Yani arkadaşlar bu ne oluyor bilmiyorum ama tamam burada. Çiçek yağı burada arkadaşlar. Bir litresi bir otuz dokuz. Biz bundan iki üç tane alalım Onur'um. Bunun ucuzlayacağı yok. Aldık. bir yirmi dokuz tanesi. Bu yarım kilo oluyor arkadaşlar. Bir tane brokoli alalım. Ondan sonra bir de hıyar bakalım. Hıyar bakalım arkadaşlar. Hıyar pahalanmış doksan beş sent. Ama yine de bir tane alalım. Gene çeşit olsun. Bence gene şey yapar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir de Ostern zamanı. Ostern diyorum, pardon, Noel zamanı. Bunlardan çok gidiyor. Noel çikolataları gördüğünüz gibi. Şimdi ben de şunu çok seviyorum. Şuradan bir tane alacağım. Sos şeyli. E, simli. Bundan da çok alıyorum ben. elli beş sent. Herhalde böyle bir on ikili alacağım. Bu her işe yarıyor. Soyulmuş, doğranmış domates. Bayağı ucuza geliyor benim için. Bir de çok kullanışlı. Her şeyi menemene falan kullanıyorum ben bunu. Alacağım şimdi bir karton. Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz midye de var. Çupra da var. Görüyorsunuz tabii ki havuz çuprası altı doksan dokuz arkadaşlar çupra. Yani kilosu altı doksan dokuz, beş kırk iki o gördüğünüz çupra. Evet, bunlar da kağıt havlu. üç doksan dokuz.
Evet, bunlar da bir kilo şeker. Kaç paramış? yetmiş dokuz sent kilosu. Bu da un arkadaşlar. kırk beş sent kilosu. Bir kiloluk un. Görüyorsunuz. Bir saniye. Ha, bunların içlerinden bunlar daha iyi. Baklavaya hiç uğraşma. Onu doğuracağım diye. Var mı? O fındık o. O da fındık. Hepsi fındık bunların ya. Ceviz yok. Badem. Badem. Ondan yok. Pudra şekeri bakalım. Pudra suka. Pudra krem. Puding. Pudra pudingler. Pudra şekeri nerede ya? Oğlum sen görebiliyor musun pudra şekeri? Ben mi kör oldum? Bulamadık pudra şekeri. Neyse bulunca şey yaparız. Evet, iki yüz elli gramlık pudra şekeri maalesef kalmamış arkadaşlar. Bu demek oluyor ki alamayacağız. Evet. Aldık malzemelerimizi. Şimdi sığdırmaya çalışıyoruz. Artık çıkınca görüşürüz arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, ne aldık? Ne dedik? yüz yetmiş bir elli dedik. Zaten sadece yüz euro şu tutuyor. Diğerleri de yetmiş bir euro oldu. Şimdi bunun incelemesini evde yapacağız. Şimdi burada hepsini de şey yap, açıklayamam size. Ee, çoğunun fiyatını gösterdik zaten. Ee, şimdi evde bunları tekrardan verdiğimiz fiyatı göstereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Malzeme, malzemelerimizi çıkardık masanın üstüne. Aşağı yukarı yüz euro, yüz yetmiş bir euro para ödedim ben buna. Şu e, e, görünen malzemelere. yüz eurosunu çıkarıyoruz tabii, bunun org parası. Ee, bir, bir saniye şöyle göstereyim masanın üstüne. Evet arkadaşlar, aldığımız malzeme bunlar. on yedi euro zaten sırf şu tava var tutan parası. Diğerler malzemeler böyle. Şu makarnayı arkadaşlar değiştirdim. Bu bir kiloluk bir tanesi ondan. iki kilo aldım. O da e, yani bir kilosu bir on, yani bir yirmi, bir yirmiye geliyor. bir euro yirmi sente geliyor. Daha ucuz geldi bana. altmış beş, öteki türlü bir kilosu bir otuza geliyordu. Bir de bu Barilla'nın olduğu için daha kaliteli makarna. Onun için e, bunu aldık. Yani aldıklarımız bunlar arkadaş. Buraya da yetmiş bir euro para ödedik yani. Haberiniz olsun. Size bu çekimi yapmak istedim. Şimdi birazdan benim hanımın muhteşem konseri var. Onu size izlettireceğim.
Evet arkadaşlar, normalde müzik videosu gelecekti ama bizim Nurten Hanım gene kendine güvenemediği için, kendisini gözükmesini istemediği için bu videoyu maalesef çekemiyoruz. İleriki zamanlarda kendisi söz verdi. Eğer güzel çaldığı takdirde size bunu dinletecekmiş. Arkadaşlar, bir dahaki videomuz biliyorsunuz Türk Marketi videosu olacak. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Ne diyorduk? Hayat bir gündür, o da bugündür. Hayatınızı yaşayın arkadaşlar. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.